Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videoda Azerbaycan'da çektiğim videoları birleştirerek bir vlog oluşturmuştum ve buna gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok teşekkür ederim. Öncelikle Azerbaycan halkına teşekkür ediyorum açıkçası. Şimdi bugün bu videoda aslında benim gibi hani oraya seyahat etmek isteyen, işte gezmek isteyen insanlar için bazı önerilerim ve tavsiyelerim olacak. Ben oradayken maalesef yemek veya market çekemedim. Sebebi de şu, ben o kadar rahat video çekemiyorum açıkçası ve yemek çekmek bana hala böyle biraz değişik hissettiriyor. Çünkü yiyebilenler var, yiyemeyenler var. Bir de yemek yerkenki görüntüden hoşlanmıyorum açıkçası. O yüzden bunu çekmedim. Size burada fotoğraflarla anlatacağım. O yüzden bu tarafımı boş bıraktım. Öncelikle havalimanına başlamak istiyorum. Bakü'ye gitmek istiyorsanız Haydar Aliyev Uluslararası Havalimanı'na gitmeniz gerekiyor. Havalimanında indikten sonra ekspres otobüsler var. Fakat ben bunu kullanmadığım için bilmiyorum. Fakat çok uyguna denk geliyormuş. Bakü kartı almanız gerekiyormuş. Ben denemediğim için onun dışında fazla detay veremiyorum. Buraya fotoğraflarını koyacağım. Bir de havalimanından çıktıktan sonra İngiltere'deki taksilere benzer taksiler var. Bu taksilerin görüntüsü çok güzel ama fiyat olarak biraz tuzlular maalesef. Onun yerine Bolt diye bir uygulamadan bahsetmek istiyorum. Onu da şuraya uygulamasını koyacağım. Bolt, şöyle anlatayım. Gideceğiniz yeri işaretlediğiniz ve fiyatını aşağıda gördüğünüz bir uygulama. Hemen geliyor ve şöyle ki yani gideceğiniz noktayı kaçırabilirsiniz, kafanız karışabilir ama orada işaretlediğiniz için zaten taksi ineceğiniz yerde duruyor ve orada fiyat neyse onu veriyorsunuz. En güzel yanı da bu bence. Hani ne vereceğinizi biliyorsunuz, nereye gideceğinizi o yolu görüyorsunuz. O yüzden bence Bolt çok daha güvenli ve pratik bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Bu arada işbirliğim <laughs> yok tabii ki. Fakat kesinlikle kullanmalısınız. Sizin işinizi kolaylaştıracak. Ben de burada Bolt'u kullanarak otelime gittim. Öncesinde para mevzusuna geleceğim. 1 manat 17 lira yüksek <laughs> ihtimalle bundan sonrasında artmaya <laughs> devam edecektir diye tahmin ediyorum. Siz gittiğinizde kaç lira olur bilmiyorum ama Google'dan buna bakabilirsiniz. Ama ben gittiğimde 1 manat 17 liraydı. Şu an hala öyle bu arada. Yanımda nakit olarak euro götürmüştüm. İlk indiğimde de havalimanında tabii gece geç bir saatte kur farkı olduğu için böyle makul beni hani otele kadar götürecek bir şey almak, yemek istersem hani onu alabilecek kadar küçük bir miktar euro bozdurdum. Sonrasında geri kalan eurolarımı merkezde bir yerde bozdurdum. Gündüz hani kur farkının çok olmadığı saatlerde. Onun dışında Ziraat Bankası var bu arada. Hani Ziraat Bankası'nda sanırım hani işlem yapılabiliyor. Fakat ben kullanmadığım için yine o konuda çok bir şey söyleyemiyorum. Otel konusuna gelirsek de benim otelimi bilerek çekmedim. Otelim aslında konum olarak mükemmel bir yerde. Sahil metro istasyonunun hemen orada bir otelde. Çok güzeldi. Yani Nizami Street'e yürüyerek 2 dakika, işte sahile yürüyerek 2 dakika gibi bir konumdasın. Muhteşem bir yer. Hiç toplu taşıma ya da herhangi bir şekilde taksi kullanmana gerek kalmayacak bir konumdaydı. Konum çok güzeldi. Fakat otelin bence temizlik anlamında eksikleri vardı. O yüzden reklamını yapmak istemediğim için de çok fazla hani ne çekmek ne de adını söylemek istemedim. Ama hani oteller genel olarak çok güzel. Bu arada temizlikten kastım da öyle çok kötü değildi aslında. Fakat çarşaflar falan noktasında biraz dikkatsizlik vardı. Çok da sesimi çıkarmadım açıkçası. Yani bir şekilde idare ettim ama daha iyi olabilirdi doğruyu söylemek gerekirse.
Onun dışında otel olarak konumunuz çok önemli. Kesinlikle ama kesinlikle ya Nizami Street üzerinde bir otelde veya oraya çok yakın, işte sahil metro istasyonunun olduğu yer mesela mükemmel bir konum bence. Konum olarak <laughs> hala orayı çok çok seviyorum ve çok hoşuma gitti. Onun dışında içeri şehirde de kalınabilir ama benim şahsi fikrim içeri şehir yerine Nizami Street ya da işte sahil metro istasyonu gibi daha geceleri canlı olan yerlerde kalmakta fayda var. Ya fayda var derken daha güzel oluyor bence. Daha böyle ışıl ışıl her yer, işte her yerde insanlar var. İşte istersen gece 3'te dışarıda çıksan hani hep birileri var ve kendini güvende hissediyorsun. Bu arada içeri şehre çok gece 3'te gitmedim. Nasıl bir ortam var bilmiyorum ama ya sanki cadde daha şey gibi, eğlenceli gibi açıkçası. Çünkü içeri şehirde olarak hani belli bir saatten sonra o akış durduğu ve azaldığı için daha böyle sessiz sakin bir ortama dönüşüyor ama caddenin olduğu yer bence çok güzel. Ama içeri şehirde de kalabilirsiniz. Ve genel olarak da gecelik fiyatları 45 ila 50 manat arasında değişiyor aslında. Daha uygunlarını da bulabilirsiniz ama iyi bir yerde kalayım diyorsanız genelde bu civarlarda gecelik fiyatları.
Hemen buraya bir giriş yapmam gerekti. Çünkü marketleri unutmuşum. Market olarak Bravo Market zincirleri var. Kesinlikle oralara gitmenizi öneririm. Zaten çok sık birçok yerde var ve ürün çeşitliliği de bence iyi. Fiyat olarak düşünürsek de bir de 7/24 açıklar. İçinde de döviz bozdurabileceğiz cihazlar var ama bu her Bravo Market'te yok. Bir de fiyat olarak konuşacak olursam abur cubur olarak zaten Türkiye'dekilerle hemen hemen aynı. Ya farklı bir şey yok. Yani markalar şeyler, yani bizim ürünlerimiz var açıkçası. Fiyat olarak ama TL'ye çevirdiğimiz zaman orası daha pahalıya denk geliyor. Yani ben buradan gidecek bir insan için konuşuyorum. Oradaki yaşayanlar için durum farklı olabilir tabii ki. Meyve sebze olarak baktığımız zaman da burayla hemen hemen aynı açıkçası. Böyle çok aşırı ucuz ya da çok aşırı pahalı gibi bir durum yok. Çok benzer rakamlara denk geliyor. Bir de içecek olarak onu bahsetmeyi unutmuşum. Tarhun adında bir içecek denemiştim. Orada hani tüketilen bir içecekmiş. Yani sevenler çok. Kötü bir tadı yok kesinlikle ama ben böyle çok bayılmadım açıkçası. Yani hani gidip tekrar içmek istemem ama denenebilir bence, denenmesi gerekiyor. Farklı bir tadı var çünkü. Onun dışında başka ekleyeceğim bir şey yok. Ben kaçtım.
Ondan sonra yemeklere geliyorum. Şimdi yemek konusunda da mekan olarak çok fazla farklı farklı mekanlar söylemeyeceğim aslında. Çünkü gördüğüm kadarıyla yemekler yani her yerde güzel bu arada. Kötü yemek yemediğim için hani bana sorarsanız bence herhangi bir yere girseniz de güzel bir şey yersiniz. O yüzden yani çok böyle hani bu konuda uyarı yapacağım bir yer yok. Sadece içeri şehirde Şirvanşah Müze Restorant diye bir yer vardı. Onu da buraya resmini koyarım. Orada yani oranın güzel yanı bence içerinin tamamen müze şeklinde olması. Yani çok böyle otantik ve çok hoş bir ortamı var. Onun da resimlerini koyarım zaten. Orayı böyle en azından hani lüle kebabını yemek için ya da düşbereyi yemek için tercih edebilirsiniz bence. Ben burada tek seferde hepsini yemedim tabii ki güzel yemeklerin ki çok da yemek yemeyi seven bir insan değilim. Yani severim ama şöyle Azerbaycan'daki yemeklerin birçoğu et ağırlıklı ve ben et yemiyorum <laughs> arkadaşlar. Kırmızı et aram çok kötü ve sindirmekte çok zorlandığım için o yüzden hani böyle günlere yayarak hani biraz biraz yiyebildim.
Ama çok güzeldi bu arada. Hiç rahatsız olmadım. Öncelikle lüle kebabıyla başlamak istiyorum. Lüle kebabı bildiğimiz aslında hani bizdeki kebaplara <laughs> benziyor. Şuraya resmini koyacağım tabii ki. Ve asla ağır bir eti yok. Çok lezzetli. Yani ben yerken çok büyük zevkle yedim ve sindirmekte hiçbir problem yaşamadım. Çünkü benim için et, kırmızı et özellikle önemli bir konu. O yüzden lüle kebabını gönül rahatlığıyla özellikle Şirvanşahlar'da yiyebilirsiniz. Ondan sonra düşbere. Düşbere bir mantı türü aslında. Güzeldi ama hani şöyle ki beklediğimden çok farklı değildi bence. Yani böyle çok böyle şaşırtıcı bir şeyle karşılaşmadım. Yani bizdeki yemekleri çok benzediği için çok şaşırtıcı gelmedi bana. Bu arada fiyatlarını söylersem lüle kebabı 9-10 manat civarlarında. Düşbere 6 manattı. Onun dışında hıngal ya da hengel, yani ben çok söyleyemiyorum <laughs> galiba bir tek. O da aslında bir nevi yoğurtlu, işte kıymalı ve etli olarak seçenekleri vardı. Ben kıymalı seçeneğinden yedim. Yoğurtlu aslında işte hamuru olan kıymalı, yani mantının açık hali gibi <laughs> düşünebiliriz diye düşünüyorum. Onu da resmini buraya koyacağım. O da güzeldi. Onun fiyatı da 10 manattı. Onu da sevdim. Onu da mutlaka denemenizi öneririm. Ondan sonra onun dışında kutab. Kutab bizdeki gözlemeye benziyor aslında. Bunun etli olanı en çok sevileniymiş. O yüzden etli olanı en çok sevildiği için etli olanı aldım. Fakat hani ben çok et yemediğim için yarısını yedim. Güzeldi ama hani şey değil. Yani şunu aslında söylemeye çalışıyorum. Güzeller ama hani bizden farklı ya da ne bileyim işte yeni bir yere gittim, işte hiç bilmediğim bir tat gibi bir tat aslında hissetmiyorsun bence. Hani çok uzak olduğum tatlar değil. Güzel yani aslında bir yerde de bu hani çok uzak olduğun şeyler yemiyorsun aslında. Hemen hemen bildiğimiz şeyler. Sadece böyle küçük aromatik farklar var ama hani böyle çok aşırı uçurum bir fark değil bu açıkçası. Kutab'da bu arada ben Christmas Market'lar kurulmuştu. Orada bir yerde yedim. 2 manattı. Bir de Christmas Market'ların olduğu yerde Paşa Döner vardı. Böyle sarı bir minibüste döner satıyorlar. Bu normalde de ben araştırırken de birisi önermişti. Orada onu görmüştüm zaten, denemek istiyordum. Ben Christmas Market olduğu için orada buldum ve yedim ama Christmas Market'lar açık değilken normalde nerede duruyor konum olarak bunu bilmiyorum. Ama araştırırsanız bulursunuz. İsmi Paşa Döner, sarı bir minibüsün içinde. Onu da buraya resmini koyacağım. Orada da döner artı ayran 3 manattı. Güzel yanı ya da farklı yanı diyeyim, böyle döner yerken tatlı bir tat <laughs> alıyorsunuz açıkçası. O içindeki sostan dolayı tatlımsı bir tadı var. O yüzden hani hoş bence, ben beğendim bu arada. Ondan sonra onun dışında böyle çok aşırı farklı bir şey yemedim açıkçası. Yani aynı şeyleri yediğim oldu, tekrar yediklerim oldu. Onun dışında çayları bizden çok farklı. Yani çayın yanında bu arada reçel getiriyorlar. Onlar mürebbe diyor. Mürebbe ve böyle bir kurabiye. Genelde kurabiye gibi şeyler getiriyorlardı. Bir de limon da veriliyor bu arada. Çay böyle nasıl anlatayım? Çay bizdeki çay gibi asla değil bu arada. <laughs> Hiç asla Türk çayı gibi bir tat beklemeyin. Ben bu arada çay satan bir yere gittim baktım bu arada. Hani bizimki gibi toz gibi değil de böyle ince uzun uzun kurutulmuş şeklinde.
Daha böyle aromatik çayları var. İşte bergamotlu gibi, kendinden işte ne bileyim limon aromalı, işte nar aromalı gibi. Böyle daha aromatik çaylar içiyorlar ve çok hafif. Yani bize göre aşırı hafif. Zaten bizim çayımız onlara çok acı geliyormuş. Hani Türkiye'ye gelip içenler vardı benim tanıştığım insanlar için de onlar öyle söyledi. Ben de açıkçası çayı çok seven ve demli içen biri olarak tabii ki benim çay isteğimi kesmiyordu. Ama böyle aromatik farklı, daha böyle bitki çayı içiyormuşum hissi veriyor. Ve bence güzeldi. Ben tadını sevdim bu arada. Onun dışında çayı söyledim, içecekleri falan söyledim. Bir de ayran olarak bence ayranları bize göre bir tık daha sulu. Yani bize daha yoğun yoğurt tadını alırken onlarınkinde biraz daha o yoğurt tadı bizimki kadar yoğun değil. Onu fark ettim. Onun dışında böyle hani çok aşırı farklı hani bir şeyimiz yok. Yani çünkü zaten Azerbaycan bizim kardeş ülkemiz ve biz aslında iki farklı devletiz ama tek milletiz gün sonunda. O yüzden aslında tabii ki de bu kadar benzer olmamız çok normal. O yüzden yemekler genel olarak çok güzeldi özetle. Ve fiyat olarak da Türkiye'ye <laughs> göre, yani TL bazında düşünüyorum. Çok çok uyguna denk geliyordu şeyler, yemekler. İçecek noktasında işte bir hani o Türk kahvesine bir tık böyle şaşırdım. Ondan sonra aslında şaşırdığım nokta şu. Yemekler bu fiyattayken hani içeceklerin bu fiyatta olması beni şaşırtıyordu. Çünkü daha uygun olmasını bekliyordum mantıken düşünce. Bir kebaba bu parayı veriyorsam hani kahve o zaman çok daha azı olmalı gibi düşünüyorsun. Fakat işte bu şey ülkenin işte ulaşım gücü, ulaşım demeyeyim de ülkenin alım gücü, ülkedeki üretim şeylerine göre, işte ürünlerine göre bunlar değişen şeyler. Sadece şaşırdığım nokta buydu. Onun dışında genel olarak çok güzeldi. Sanırım çok da ekleyeceğim bir şey yok. Hani söyleyebileceğim çok şey söyledim. Atladığım şeyler mutlaka olmuştur. Soracağınız ya da merak ettiğiniz herhangi bir şey varsa yorumlarda sorun. Ben zaten hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Umarım en kısa zamanda görüşmek üzere. Öptüm.